Hmm, herkese merhaba. on Ocak iki bin yirmi dört oldu. Yağmurlu günlerden dolayı kayıt yapamıyordum. Kamera ıslanacak düşüncesiyle. Şu anda da var gerçi de. O kadar önemsenecek bir şey değil. Ne yapıyorduk motorcular olarak? Motorumuza binmeden iyice temizliğimizi yapıyorduk. Şöyle. Her yerini temizliyoruz. Evet, pırıl pırıl oldu. Yağmur yağıyor malum, yolumuza devam edelim. <clears throat> Sabahtan işlerimizi hallettik. Şimdi buradan ne taraftan gitsek? Çok. Evet, yine yine eldivenleri. Eldivenleri nerede bıraktım? Aa, eldivenler. Oradan gelince oraya gelmem icap edecek. Onları almam icap ediyor. Şurada dursak İnşallah gelen olmaz. Burada da duramayacağım. Hiç iyi olmadı ya. Uf, vallahi sinir oldum. Eldiven unutulur mu ya? Eldivenlerim vardı odada, getirir misin onları? iki üç gündür güzel yağmur yağdı. Bugün sabahtan da yağdı. Bayağı yoğun bir yağmurda geldim. Cepleri de kontrol edeyim. Tamam, sağ ol.
Bunlar da kışlıklar. Fena değil. Yani çok iyi değil. Çok kötü de değil. Böyle bir, bir saat yağmurdan sonra bunlar da su almaya falan başlıyor. Şunu da azıcık kapatalım. Şimdi rahatım. Bakalım gelen giden yok. Ama rüzgar var. Belirgin vaziyette rüzgar beni sallıyor şu anda. Keşke buradan gitmeseydik ya. Neyse. Geçtiğimiz günlerde motosikletle alakalı bir kanal vardı. Adı aklıma gelmiyor. Ee, Adventure'da sanıyorum bir motosiklet kullanan birisi. Hani yüzünü de görmedim, motor üzerindeydi. Hani geç gittiğiniz videolar vardır ya böyle izlerken sırayla, o dikkatimi çekti. Oradayken gördüm. Görünürlükle alakalı yolda eğitim anlamında, insanlara fayda sağlamak anlamında güzel bir video çekmiş arkadaş. <clears throat> Yani nasıl hareket edilmesi, nelerden dikkat e, kaçmamız gerektiğini vesaireyi bayağı özetler nitelikte görsel olarak da görebileceğiniz bir video olmuş. Onu da canlı olarak anlattı arkadaş. Hani ne şekilde kaçmak gerekir, ne şekilde kendinizi göstermeniz gerekir, oradaki tehlikelerden nasıl bertaraf olursunuz. Bunu canlı olarak trafik esnasında yolda giderken gösterdi. Örnekleriyle mesela şu anda diyor gelen araba diyor bizi görmüyor diyor. E, arabanın nerede durması, e, neresinde durmanız gerektiğini gösteriyor. Ya bu tür videolar hani bence tanıtımlardan çok çok daha önemli. O benim aklımda kaldı mesela. Ne çok genç var, şuraya bak. Okul da aldı herhalde.
Çok dibinde gitmemek gerektiğini. Biz bu hataları şehir içerisinde giderken çok yapıyoruz. Tabii bu bilinçli değil. Adamın dibinde gitmek çok akıllıca ama bunu dikkate almak lazım. Önemsemek lazım. Hayatınıza tatbik etmeniz gerekiyor. Can taşıyorsunuz. Burada en ufak bir hatanız çok basit bir hata bile olabilir. Düştüğünüz zaman ne olacağını kimse bilemez. Yani bir iki tatbik ettikten sonra zaten akılda kalıyor böyle şeyler. Sadece üzerine titremek gerekiyor. Bu arada henüz yeni başladık. Aboneliklerimiz artmaya başlamış. Teşekkür ederim. Burada ne kadar destek olursanız o da bizi o kadar teşvik edecektir, şekillendirecektir. Hani bir beklentim yok. Daha evvelki videolarımda anlatmıştım. Burada bir ekonomik anlamda bir beklentim asla olmadı. Burada ilk videomda söylediğim gibi amaç burada e, bilgi paylaşımı, güncel hayat içerisinde, şehir trafiğinde motosiklet kullananlara fayda sağlaması düşüncesinde o boş vakti her türlü motosikletin üzerine geçireceğim. Neden ben bunu kayda alıp da insanları izletmiyorum diyerek çıkıldı bu yola. Burada birine belki en ufak bir katkı, bir fayda sağlarsak ne mutlu bize. Düşüncemiz, amacımız bu. Burada da sizin abone olmanız ya da yapmış olduğumuz icraatlarla alakalı, e, videolarla alakalı yorumlarınız olursa bizi daha çok te- tatmin eder, daha çok teşvik eder bu tür düşüncelere, hareketlere. Ah be gençlik, ah ah gençlik, ah. Kararsız gençlik. Şehir içerisinde arıyor insan. Sabit giderken çok önemli değil de bazen unutuyorum. Geçen de söylemiştim videolarda. Karıştırıyorum ya, kaçtaydı bu? ikide miydi? üçte miydi? beşte miydi? Bazen ikinci viteste kalkmak durumunda kalıyorum. Bazen üçüncü viteste kalkıyorum.
Evet, bir tane daha TOGG var burada. Yakışıklı araba. Dün lansmanı yapıldı Vegas'ta. O genel müdür C E O neydi? Çok şeker bir adam. Aracın detaylarını bu T R T'den izledik. Allah çalışmalarını daim eylesin. Faydalı bir iş yapıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'nde yıllardır baltalanan, yapılmasını istemedikleri işleri şu anda faydalı hale getirdiler. Birazcık milli gururumuz bu. Devrimden sonra o kadar engellemeler yapıldı o araçla alakalı. Kimse ceza almadı. Cumhurbaşkanı da dahil olmak üzere. Projeyi durduran kişi odur. Acayip gıcığım bu konuda ona. En ufak bir ceza dahi almadı. Ülke faydasına katkıda bulunmak için projeyi başlatıyorsun. El alemin söylediği laflardan dolayı projeyi durduruyorsun. Çok acayip bir Türkiye. Yani TOGG bu konuda o yüzden bizim için önemli. Ya ne gerek var? İşte kime satacaksınız? Türkiye'de bunu kim alacak? Dış dünyaya açılmazsanız zarar edersin. Ya zarar marar adı her neyse. Sana mı kaldı ekonomik duygu ve düşünceleri? Zarar etsin arkadaş. Şeyin aldığı dönemde neydi o? Kia. Kia'nın olduğu dönemde devrim arabası çıkartılıyor. Ve söylenen o ki Kia dünya kadar yollarda kalmış. Hyundai, Hyundai, Hyundai. Kore. Evet, Hyundai olması lazım. Aynı dönemin araçları. Dünya kadar yolda kalmış bu araba, arabalar. Motorcu frene basıyor, gaz kesiyor, arkadaki de bana çakacak. Tam kalkarken. Telefonla mı oynuyor, ne yapıyorsa bu soğukta. Çok sakat bir viraj burası da ya. O yüzden milli gururdur. Ayrıca yapmış oldukları araçlar da kötü araçlar değil. Teknoloji anlamında hiçbirinden geri kalır yanı yok. Menzil konusunda, görüntü açısından bakıldı mı gayet yakışıklı.
Biz buradan kaçarız. Kör nokta aynası lazım buna da ya. Geçen bir motosiklette gördüm. Ufacık bir şey zaten. O göremediğimiz yere ya eğilmek gerekiyor. Eğilemediğimiz zamanlar da oluyor trafikte, böyle beş işlem birden yapamadığımız için. Bir de buraya baksaydın ablacığım. Merak da etmiyor. O sedan modeli tanıtılmış. Laf lafa açtı, nereye geldik ya? Devrime kadar geldik. Hani Jeep'ten ziyade bunun talebi çok daha yüksek olacağını tahmin ediyorum. Bana sorsan ben Jeep kullanmış biri olarak söylüyorum. Kullandım, gezdim, dolaştım. Ya parkı problem. İstediğin kadar kamera koy arkasına. Heybetli. Parktan çıkıyorsun, önüne biri sıfır yaslamış oluyor. Aman değmeyeyim diyorsun. Senin tamponun o adamın kaputuna denk geliyor. Tampon tampona denk gelmiyor. Ebatlar farklı. Doğal olarak tercihen sedan arabayı tercih ederim. Hani görünümü daha yüksek olduğu için düşünürüm bunu. Yoksa Jeep elbette hani uzun yolda rahat mesela çıkıyorsun, tepedesin, yüksektesin. Onun daha çok satışı olacağını düşünüyorum. Bu sabah ortağımla beraber onu konuşuyorduk. Acaba sipariş versek mi bundan bir tane diye. Şeye gireceksin ya, e, ön ödeme yapacaksın, sıra bekleyeceksin. Olabilir mesela öyle bir şey. Lada Niva. Sisleri ne güzel yere çakmış o. Tırın aracı çektiği yere bakar mısın ya? Tam komedi. Şimdilik bu kadar. Videomuzu burada sonlandıralım. Herkese iyi günler. Abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.